Oradan bir arkadaşın bağırışı hiç buraya değildi. Başka bir şey oldu da bağırdı. Şimdi dizi e, tuttu. Yani e, dizi tutması çünkü zor bir şey. Yani böyle tuttu gibi geliyor, yalpalıyor, giden çok dizi oluyor falan filan ama gerçekten çok iyi bir dizi oldu. E, bunda dediğim gibi yönetmen, senaryo, oyuncular, bir de yani buradan Emre Kınay'ı da alkışlamak lazım.
Evet.
Çok iyi bir oyunculuk. Diğer oyuncular da çok iyi ama Emre Kınay gerçekten çok acayip. Bir, hem bir abilik yapmış hem çok iyi, enteresan bir rol çıkartmış. Dizinin tutmasını siz neye bağlıyorsunuz? Yani bir sürü gençlik dizisi var. Konular yaklaşık birbirine yakın. Genelde havuz kenarında geçiyor. Yani bütün sohbetler havuz kenarında. Çok sıkıldınız mı atlıyorsunuz. Yok olmazsa şeyde. Genelde böyle aldatmalar falanlar filanlar ama bunda da var böyle temalar ama bu iş enteresan bir şekilde tuttu. Neye bağlıyorsun? Yani kendi aranızda konuşuyor musunuz?
Evet, konuştuk bunu. Ee, aslında birçok şey var. Onların birleşiminden oldu. Ee, işte başta hikaye, senaryo. Buradan Deniz ve Cenk'e selam olsun.
Evet.
Ellerine sağlık. Ee, işte sonra işte ekibin bir araya gelmesi, herkesin işi benimsemesi. Ya başında o kadar şaşırdık ki biz aslında çok klasik gelecek ama doku tuttu
Evet.
Beklemiyor muydunuz?
abi. Kimya bir anda tuttu.
Ha, bekliyordunuz.
Herkes...
Tutmasını bekliyordunuz yani.
Hayır, kimya tuttu. Biz onu beklemiyorduk yani bu kadar çok.
Ha, kimya, kimyanın tutmasını bekliyordunuz, evet.
Evet. Yani bir anda böyle ikinci bölümde biz sanki yüz bölümdür dizi çekiyormuş gibiydik yani.
Bizim evet, çekiyoruz gibi.
Evet.
Daha ilk tanıştığımızdan bu zamana kadar samimiyetimiz hep yüksekti.
Evet evet. Hep yüksek motivasyon, yüksek enerji.
Ee, kızlar siz ne diyorsunuz? Sizin rolleriniz de enteresan roller. İkiniz de rolünüzü aldınız, yükselttiniz. Sen biraz daha bir e, sert, daha bir erkek Fatma durumu var, bir başka bir durum var.
Erkek Fatma.
Sen daha başka bir yere oynuyorsun. Ee, sizin, sizin diziye hmm. bakışınız nedir? Neden buralara kadar bu kadar başarılı geldi dizi?
Ben hepimizin çok inandığını düşünüyorum. Ya çünkü ilk bölümü çekmeye başladığımız andan itibaren çok iyi hissettik, iyi enerji yolladık. Ve birbirimizi çok sevdik. O, onun bence inanılmaz payı var. Yani hep mutlu gidiyorduk sete.
Peki millet merak ediyor mesela şunu. Ee, mesela Hande dizide Tolga ya açılamıyorsun, seviyorsun, o seni seviyor, açılamıyor falan gibi bir durum var. Gerçek hayatta gerçekten de Tolga gibi bir sevgilin olsun ister miydin?
Ali gibi mi, Tolga gibi mi?
<laughs>
İşte benim açamadığım konuyu kendisi açınca insanın da bir keyfi yerine geliyor yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim burada?
Evet.
Abi, başta söyleyelim. E, aramızda hiçbir şey yok. Ee, ve
Yapacağız.
Gerçekten yoksa öteki iki konuğu alalım buraya. Bu iki konu. Ya, evet yani o da konuşuluyor tabii var mı yok mu diye de aranızda bir şey yok.
Evet yok, arkadaşız, iş arkadaşıyız ve e, Ali ve Selin'i çok seviyoruz ve bu da zaten işe yansıyor.
Evet. Peki yani e, Selin Ali'yi niye seviyor? Nesini seviyor Ali'nin?
Ali ama Ali sevilmeyecek adam değil yani. Onun her yani içindeki o küçük çocuğu olarak başladı. Ama şu an Ali'yi gitgide daha iyi tanıyor. Ve Ali'nin ayakları çok sağlam basan bir çocuk olduğunu gördü.
Ama Ali'nin içinde biraz da bir babadan gelen de bir psikopatlık da inceden
O yönünü daha gör.
E çok var tabii.
şey...
Ama o daha bilmiyor abi.
<laughs>
Ha?
O daha
Ha
Onu bilmiyorum.
bilmiyor.
orası daha çıkmadı ama yani biz erkek olarak anlıyoruz yani hani vardır gibi. Ya ben mesela çıkacak gibi geliyor öyle bir şey yani.
Gelecek. Onun da zamanı gelecek.
Evet.
Az kaldı.
Orada da yabancılık çekmez Selin bence.
Peki sen, <laughs> peki sen, sende de bir enteresan. Sen peki Selin olarak, e, Hande olarak Ali'yi sever miydin? Dizideki Ali'yi severdin.
Severdim, evet.
Burcu sen e, kendi rolündeki <clears throat> karakter olarak sever miydin? Abi dizideki karakterlerin de isimleriyle şimdi kendi isimler dizdeki karakteri sever mi? Neydi abi dizdeki Savaş'ın Savaş sever miydin?
Savaş.
Burcu olarak Savaş'ı sever miydim?
Evet.
Sevmezdim.
Ha? Evet. Ne sen nesini sevmezdin?
Yani ben daha hayata bağlı insanlarla vakit geçirmeyi daha çok seviyorum.
Savaş'ın
<laughs> Ay çok kötü bir şey söyledim galiba.
Ha, yok yok doğru.
Yok.
Sen dizideki sava dizdeki sa
Ama e, yani aşık olmazdım ama çok iyi arkadaş olurdum.
ha, aşık olmazdın ama çok iyi arkadaş olur.
Evet, Savaş ve Nazlı iyi arkadaş olurdu bence de kesinlikle.
Sa Sava
Savaş'la Burcu.
Ha Savaş, pardon pardon.
Şimdi sevgili seyirciler önce diziyi çözeceğiz. Çünkü dizi gerçekten biraz... Sen diziye hiç bakabildin mi?
Abi ben kendi adımı zaman zaman unutuyorum. O yüzden çok paket olurum. Sakın sokma beni muhabbete.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.